Gayrı başlayalım evlat. Haydin. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Haydır Allah!
Osman'ım az durasın, durasın hele. Oh, demir, demir tavında dövülür. Demir tavında dövülür evlat. Vay.
Aybarsım'ın düğün hediyesidir Bamsı Bey. Yarın geceye kadar bitecek bu pusat. Ona verdiğim hiçbir söz yalan olmadı.
Ey gidi yıllar hey. Osman'ım da, Aybars'ım da büyümüş, can kardeş, kan kardeş olmuşlar.
Babam Ertuğrul Gazi ile senin yaktığın yoldaşlık ateşinde yürürüz Bamsı Bey'im.
Ey Rabbime şükürler olsun. Şükürler olsun bugünleri de gördüm ya. Maşallah yiğidime. Hay maşallah. Peki, peki Osman'ım ne dersin? Ertuğrul Gazi'miz muradınca döner mi Konya'dan? Sultan ve dahi beyler kabul eder mi teklifini?
Biz bu ocağın ateşini Malazgirt'te atam Alparslan'la birlikte anladık Bamsı Bey'im. Eridik tire, tireydik oba olduk. Dayandık küffarın bağrına. Bu topraklara vatan diyebilmek için yılmadan cenk ettik. Şimdi bu fidanı gümrah bir çınar eyleme vaktidir. O çınarın altında nice süpan göğüslü alpler, görklü hatunlar yeni bir devletin ateşini harlayacaklar. Cümle düşmanları, cümle satılmışları bu ateşle kül eyleyeceğiz. Konya'dan gelecek haber her ne olursa olsun, babamın kutlu sancağını asla düşürmeyeceğiz. Yüce Rabbim şahidim olsun. Ben ve benim evlatlarım bu kutlu sancağı yedi cihana yaymak için yitesiye mücadele edeceğiz.
Ey maşallah. Ey maşallah yiğidime. Ahanda bu kulaklar bu sözleri duydu ya, gayrı gözlerim açık gitmez. Belli ki Ertuğrul Bey'imizin ocağı çoktan harlanmış. Çoktan harlanmış Ertuğrul Bey'imizin ocağı. <laughs>
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.